Güzeli diyelim ilk öncelikle, evet. hala da çok güzelsiniz. Teşekkür Cemil Bey edin. öyle söyledi. Teşekkür ederim. Bugün Aa, öyle söyledi diye mi söylüyorsunuz? <gülüyor> <gülüyor> Yok, hayır. Bizim de görüşümüz o. Cemil Bey de bunu <laughs> teyitlemişti <laughs> o da aslında. <laughs> 20 sene sonra taç devre olacak, evet. neler söyleyeceksiniz ve de jüridesiniz bildiğimiz kadarıyla. Evet, jürideyim. Bu sene de çok güzel hanımlar katılıyorlar. Hepsine başarılar diliyorum. Evet saç vereceğiz ama hepsi güzel. Hepsi kraliçe olabilecek e, hanımlar. Onun için inşallah e, kazanan da Hayırlı olsun. 20 sene beklemesin inşallah tekrar evretecek. Yeni devletsin ama. Peki, bir eski güzel olarak diyeceğim aslında evet, bakıyorum bugün güzel. devir devir olacak çünkü. Evet. Bugün nelere dikkat edeceksiniz ve yeni güzelde aradığınız özellikler nelerdir? Kendi gibi olmasını. Hı hı. Kendi gibi olan insanlar her zaman güzeldir. Yapmacık olmayan, hem fiziki hem e, konuşması, oturması şey. Yani e, kazanacak olan kimse her şeyle dört dörtlük olmalı. Sırf fiziki güzellik değil, pozitifliğiyle, yaptığı işlerle onu hak etmesi lazım. Pratikçilik öyle bir şey. Seneler neler katlı diyelim bu 20 senelik kaç sizde ilişimci? Bana çok pozitif şeyler katlı. Yani katlı. güzel olmak nasıl bir duygu? Çok güzel çünkü her yere gittim daha kraliçemiz geldi diye herkesin on tatmasını istiyorum ama her kadın ailesinin çocuklarının kraliçesi ben. Hanım hemen şunu soralım. 20 sene beklemesin dedi. Doğru. <gülüyor> Sokaklı. <gülüyor> Bu arada e, anne oldum. Çocuğum oldu 20 yaşında. <laughs> böyle, yani hayatta böyle şeyler oldu tabii. <laughs> tabii. Ama nasıl ama? Harika. Hiç değişmez mi? O gün de kraliçeydi, bugün de kraliçe. Nasıl devredecek <laughs> bilmiyorum. E, diğer <laughs> hanımlar hepsi depresyonda. <laughs> Gerçekten öyle. Maşallah. Peki ee, o ben teşekkür çok teşekkür ederim. Çok ben sağ teşekkür ederim. ederim. Kolay gelsin size. <laughs> 영상 <목소리나>